Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yengeçler. Bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle genel bir kahve falı bakalım. Daha sonra ise kartlarımla, tarot kartlarımla iş hayatınızı ve aşk hayatınızı ayrı ayrı yorumlamak istiyorum. Evet, beni ilk defa izliyorsanız sizler de hoş geldiniz. Videomla denk gelmeniz bir tesadüf değil. Burada benden duymanız gereken şeyler olabilir. Özellikle niyetinizi alıp dileğinizi tutup beni dinleyebilirsiniz. Bu arada kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda videomu beğenerek, yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Şöyle fincanımızı açalım sevgili yengeç burçları. Şöyle sizler de bir göz atın arkadaşlar. Evet, şimdi sevgili yengeçler, ilk bakışta gördüğüm şey burada çok pişman olan birisi var. Yani ben sana hata yaptım, ben sana yanlış yaptım, ben çok pişmanım. Ama bakın şurada düşünüyor, oturmuş düşünüyor. Ben pişmanım, bu durumu nasıl toparlayabilirim diyor. Sizi çok üzmüş, sizi çok kırmış, incinmişsiniz, üzülmüşsünüz. Ama şöyle bir şey de var. Bu kişi sizin onu affetmeyeceğinizi düşünüyor ya da çok az bir ihtimal veriyor. Diyor ki yani az bir ihtimal işte beni affedebilir belki ama bu da çok büyük bir ihtimal değil diyor. Bayağı bir düşünceli. Çok pişman arkadaşlar. Hani derseniz ki gönülden, içten bir pişmanlık görüyor musun derseniz görüyorum. Bu kişi size gelecek, beni affet diyecek, pişmanım diyecek. Hatta bir kadın var yanında böyle kısa boylu, yaşça büyük bir kadın, ona soruyor. Diyor ki ben kendimi nasıl affettirebilirim? Ben nasıl kendimi ona anlatabilirim? Pişmanlığımı nasıl dile getirebilirim? Bana yardım et diyor, bana fikir ver diyor, akıl ver diyor. Birisiyle konuşuyor. Konuşmayı yapmış olabilir ya da hala bir şeyler ona danışıyor olabilir arkadaşlar. Öyle bir şey ki size diyecek ki ben senin için her şeyden vazgeçerim. Her şeyi de bırakıp sana gelirim. Bütün hayatımdaki engelleri de aşabilirim senin için. O gücü hissediyorum kendimde diyecek. Çok önemli konuşmalar yapabilirsiniz ve önemli kararlar almak zorunda kalabilirsiniz. Yani siz böyle bu konuyla alakalı belki geçiştirmek istiyor olabilirsiniz. Belki çok önemsemiyor olabilirsiniz ama şunu bilin ki çok önemli bir karar almakla baş başa kalabilirsiniz her an için. Ama ben böyle iki vakitleri de özellikle gördüğümü söyleyebilirim. 2 hafta ve 2 aylık dönemlerde. Şimdi bir yolun ağzında sizi bekleyen bir insan var. Bir an önce gelsen diyor, bir an önce görsem seni diyor. Özlediğiniz bir insan, o da sizi özlemiş gibi görüyorum. Gideceksiniz, yolunuz açılmış. Hatta bu insanın yanına birkaç kere de gidebilirsiniz. Ya da kendisi sizin yanınıza birkaç kere gelebilir. Arada böyle yol gidiş gelişleriniz var arkadaşlar.
Arkadaşlar çok sevdiğiniz ailenizden birisine kırılmışsınız. Hatta belki gözyaşı döktünüz veya o kişiye o kadar kırıldınız, küstünüz ki böyle anlatmak istemiyorsunuz bazı şeyleri. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, aile içerisinde yaşanan küslükler, kırgınlıklar aslında biraz haksızlığa da uğruyor gibisiniz. Yani haksızlığa uğruyorsunuz ama anlatamıyorsunuz kendinizi, içinize atıyorsunuz. Ya biraz sustuğunuz zaman da böyle içinize attığınız zaman da daha da fazlaca üstünüze geliniyor gibi. Birisi kırmış sizi, bağırmış olabilir. Bakın burada bir ses yükselmiş görünüyor. Ya bağırmış size, ya kızmış, ya çok böyle olumsuz konuşmuş ama yakın, yani aile içinde, hane içerisinde biri gibi görünüyor ve onun olumsuz konuşmalarından çok etkilenmişsiniz. Yani tekrar diyorsunuz ki aynı şeyi yaşamak istemiyorum. Tekrar aynı durumla kalmak istemiyorum diyorsunuz. Ve bu kişiyle, yani şöyle söyleyeyim, bir küçük belki aranızda bir küslük olabilir veya bir mesafe koymak isteyebilirsiniz. Ama şunu da söyleyebilirim. Uzun vadede yengeç burçları olarak hayatınızda kendiniz kendi yolunuzu çizmek için adımlar atacaksınız göründü. Yani birçoğunuz kendi ayakları üzerinde durmak istiyor arkadaşlar. İşinizle ilgili bir şeyleri başarabilmek, yapabilmek, akabinde ev, hane konularında da istediklerinizi yapabilmek istiyorsunuz. Yani hayalleriniz var. Kendi başınıza atmak istediğiniz adımlarınız var. Ve birçok konuda yalnız hissediyorsunuz ve artık diyorsunuz ki tamam o zaman ben yalnız vereceğim bu mücadeleyi ve yalnız yapacağım her şeyi diyorsunuz. Ve bunu yapmak için güç elinizde, yapabileceksiniz. İşlerinizi, bakın 6 vakitte işlerinizi yoluna koyacaksınız. 6 hafta içerisinde veya 6 ay içerisinde işlerinizi yoluna koyduktan sonra parasal konularınızı toparlayacaksınız. Daha sonra kendiniz için bir yol çizmek isteyeceksiniz sevgili yengeçler. Belki bir ev taşınması olacak. Belki hayatınızda farklı bir adım atmak isteyeceksiniz. Yani kendi yolunuzu çiziyorsunuz. Ama yalnızlık birazcık da size şunu düşündürüyor artık. Yalnızım evet ama güçlü de hissediyorum ya da güçlü de olmak istiyorum şeklinde düşünceleriniz de buraya yansıyor sevgili yengeç burçları. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Evet, şimdi. Evet. Şöyle bakalım sevgili yengeçler, dilekleriniz oluyor. Güzel güzel dilekleriniz. Ardı ardına olan dilekleriniz var. Bir kavuşma mı istediniz? Böyle bir kavuşma, buluşma, bir araya gelme, sevdiğine kavuşmak isteyen yengeçler, gelsin benden özür dilesin diyen yengeçler, böyle bir şey dilediyseniz, istediyseniz az kalmış bununla ilgili.
Çok kıskananınız var, çekemeyeniniz çok var. Bunu siz biliyorsunuz zaten ama şu anda özellikle çalışıyorsanız iş yerinizde sizin yaptıklarınız öne çıkıyor bakın. Sizin yaptıklarınız, başarılarınız, yetenekleriniz öne çıkıyor. Birileri sizi konuşuyor. Başarınızı takdir ediyor birileri. Ama iki kişi var ki böyle kenarda bir çekememezlik içindeler. Yani bu insanların sizinle bir rekabeti var, gizli bir rekabeti var. Bir taklit etme durumları da var. Ama rekabet konusunda şöyle söyleyeyim, sessiz ilerliyorsunuz. Hani çok böyle yani sesinizi çıkartarak değil, sessiz sessiz, yavaş yavaş sadece işinizi yaparak başarıya ulaşıyorsunuz sevgili yengeçler. Yükseliş istiyorsanız, yükseliş düşünüyorsanız bir yükseliş gerçekleşecek görünüyor. Bu konuyla ilgili Temmuz ayından sonra olacak gelişmeler sizin için sürpriz olabilir. Çünkü daha uzun bir vadede beklediğiniz bazı şeyler var ama Temmuz'dan sonra müjdeli sürpriz haberleriniz var. Bu arada arkadaşlar böyle ev almayı düşünen varsa, ev satmayı düşünen varsa böyle yıl sonuna erteleyeceğiniz bazı durumlar olabilir ama hani bu şekilde olması daha iyi dediğiniz noktada böyle bir karar vereceksiniz. Yani yıl sonuna ertelenen durumlar, iki tane kağıt var ya. Böyle güzel ama ferah. İki tane böyle evraklı kağıtlı işiniz olacak arkadaşlar. Ve bir ev konusu bakın. Böyle ağaçların olduğu bir yerde, bir tarafında ya da bu evin bir tarafında büyük bir ağaç olabilir. Yakın bir tarafında büyük bir ağaç olabilir. Çok ferah çıkmış bu ev arkadaşlar. Ve yıl sonlarına doğru müjdeler var diyor bu evle alakalı. Evet. Şimdi şöyle fincanımızı yorumladık ve tabağımızı yorumladık sevgili yengeç burçları. Şimdi sıra geldi tarot kartlarımıza. Evet, tarotta da aşk hayatınıza ve iş hayatınıza ayrı ayrı bakmak istiyorum her zamanki gibi. Sevgili yengeç burçları. Evet, şimdi öncelikle aşk hayatınızla ilgili bakalım. Aklınızdaki kişiye odaklanabilirsiniz. Sevdiğiniz insan varsa ona odaklanabilirsiniz. Partneriniz varsa ona odaklanabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle başlayalım sevgili yengeçler. Partneriniz mi kararsız bir konuda, siz mi kararsızsınız? Birinizde böyle şey var. Bir araya gelmekle ilgili kararsızlık var, soru işaretleri var. Ama şunu söyleyeyim, onun gözünde mükemmelsiniz. Yani belki söyleyemiyor, belki belli edemiyor, belki anlatamıyor ama diyor ki ben sana hayranım gerçekten diyor, dört dörtlüksün, sen benim için mükemmelsin diyor.
Senden daha iyisiyle karşılaşmadım hayatımda diyor. Sen benim diyor bu zamana kadar karşıma çıkan en iyi insansın diyor. Bunu içten söylüyor. Bunu söylemese bile hissediyor. Bilginiz olsun. Yalnız birinizden birinde bir kararsızlık var. Yani iki durum arasında kalmışsınız. Aile ile bu kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Ya da o bunu yaşıyor. Ya da iş, kariyer ve o kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Bir tercih yapmanız gerekebilir. Yani hangisi sizin için öncelik gelecek arkadaşlar? Biraz böyle sizi zorlayıcı durumlar var. Ama seviyorsunuz, seviliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ama böyle bir tercih yapmanız gerekebilir yakın zamanda. Bu arada ayrıysanız, birbirinizi özlüyorsanız yakın zamanda bir kavuşma var. Bir evlilik olma durumu da olabilir. Aile kurmak istiyorsanız, evlenmek istiyorsanız bu kişiyle evlilik yolunda ilerleme durumunuz dokuzlu vakitlerde arkadaşlar, dokuzlu zamanlarda yuva kurma, evlilik, evlenme, yüzük, bunlarla ilgili gündemler olabilir. Bazı şeyler yavaş ilerliyor olabilir ama sonuç olarak sizin için ve onun için mutlu sonuçlanacak. Yani her şey her zaman çok hızlı ilerlemez ama sonuç önemli arkadaşlar. Siz birisini çok seviyor ve seviliyorsunuz. Belki bir durum ve o kişi arasında kaldınız veya o böyle bir şey yaşıyor. Belki biriyle sizin aranızda kaldı. Belki ailesiyle sizin aranızda kaldı. Bir düşünceli bir dönem var. Böyle yavaş yavaş ilerleyecek bir şeyler var. Bazı şeyler atlatılacak, bazı geçişler olacak. Ama sonuç olarak bir yüzük kararı alınacak. Yani evlilikle ilgili adımlar atılacak ve kararlar alınacak görünüyor. Aşk hayatınızla ilgili sevgili yengeç burçları. Evet, şöyle <clears throat> aşk hayatınızı yorumladık. Şimdi iş hayatınızla ilgili bakalım. <clears throat> Şimdi iş hayatınızla ilgili sevgili yengeç burçları, bakalım kartlarımız neler söyleyecek. İş ve maddiyat gündeminiz nasıl? Yani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bıktım, yoruldum artık, buradan çıkmak istiyorum, buradan gitmek istiyorum diyor olabilirsiniz. Biraz haksızlığa uğramış görünüyorsunuz. Yalnız geçmişte devam eden böyle işle ilgili bir mahkemeniz, tazminat durumunuz falan varsa bu sonuçlanacak. Yedili zamanlarda, bilginiz olsun. Şu anda sizi zorlayıcı durumlar yaşıyorsanız iş hayatınızla alakalı, şöyle söyleyeyim, birazcık daha sabretmek ve orada mücadele etmek isteyeceksiniz. İş konusu sizin için yeni fırsatlar doğacak hayatınızda. Yalnız biraz beklemeniz lazım. Böyle yaz sonlarını beklemeniz lazım. 7. aydan itibaren daha doğrusu bir şeyler değişecek ama iş konularında sizin için şu anda bulunduğunuz iş, şu anda çalışıyorsanız bulunduğunuz işle ilgili bir ferahlama olacak. Bir de Ya böyle bir şey var. İşle ilgili içinizde bir korku var sizin. Hani bu iş devam edecek mi etmeyecek mi bir korku kaygı yaşıyorsanız arkadaşlar şöyle diyeceksiniz. Diyeceksiniz ki hayırlısı, hayırlısı olsun. Eğer bir şeylerin değişmesi gerekiyorsa değişecek zaten diyeceksiniz. İş konusunda böyle akışa bıraktığınızı, biraz daha kadersel bir enerjide bakış açısında olduğunuzu görüyorum. Yani nasip, kısmet, kader, hani ne olur bilmiyorum. Tabii ki elinizden gelen mücadeleyi vereceksiniz ama biraz daha böyle akışa bırakmakta isteyebilirsiniz iş konularında. Şunu söylemek istiyorum. İş hayatınızla alakalı her şeyi çok kafaya takıyor olabilirsiniz bakın. Yani fazlasıyla kafaya takıyor olabilirsiniz. Bazı şeyleri büyütüyor olabilirsiniz. Bunun belki bir farkındalığını yaşayacaksınız. Aslında belki şu anda birçok insanın yaşadığı sıkıntıyı iş yerinizde birçok insanın yaşadığı sıkıntıyı siz yaşıyor olabilirsiniz ama siz birazcık daha hassasiyet gösteriyor olabilirsiniz. Birazcık bu konunun farkındalığında olacaksınız özellikle. İş konusunda geçmiş bir işten, eskiden çalıştığınız bir işten haber alabilirsiniz. Tekrar çalışmak için teklif alabilirsiniz. Veya eskiden çalıştığınız bir işte veya yaptığınız bir işte tekrar aktif olmak isteyebilirsiniz. Tekrar aynı işi yapmak isteyebilirsiniz. İş konusunda bir şeyin yinelenmesi, tekrar edilmesi, tekrarlanması şeklinde durumlarında olacağına işaret ediyor ve gayet olumlu görünüyor sevgili yengeçler. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.